Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte superonline şifresini unuttum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Turkcell superonline müşterisiyseniz, yani öncelikle iki seçeneğiniz var. Turkcell müşterisi misiniz yoksa değil misiniz? Turkcell müşterisiyseniz şifrelerinizi unutmanız halinde şifre yazıp yirmi iki çift sıfıra ücretsiz mesaj atıp şifreyi alabilirsiniz. Eğer Turkcell müşterisi değilseniz, Vodafone ya da Türk Telekom kullanıyorsanız şifre yazıp sıfır beş otuz iki yedi yüz elli beş yirmi iki yirmi iki kısa mesaj atarak Superonline'da unutulmuş e, giriş şifresini alabilirsiniz. Eğer e, siz modem şifrenizi unuttuysanız modeminizi resetleyin. E, şifreniz fabrika ayarlarına dönecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.